Bugün çikolata soslu brownie yapacağız. Arkasından havuçlu elmalı bir salatamız var. Daha sonra cevizli domates dolmamız ve badem çorbamız.
4 tane yemek yetiştirebilecek misin?
Hocam ben 5 de yaptım.
Vay be, bravo.
<laughs>
<laughs> Badem çorbası ne demek? Allah Allah.
Yani burada toz haline getirilmiş bir badem var ve süslemek için de kabuğu soyulmuş badem.
Ne olacak o çorbanın içinde? Yani ne malzeme olacak başka?
Badem, et suyu, tam buğday unu, tereyağı, badem, tam buğday unu, badem, et suyu, limon, yumurta, 2 yemek kaşığı kadar süt ve toz kırmızı biber.
Dur. Badem, tam buğday unu, yani dövülmüş badem, et suyu. Bu çok besleyici. İçinde süt var, badem var, yumurta var. Bu çorba kemik yapar. Kemik erimesine karşı iyi gelir, cildi güzelleştirir. Aynı zamanda da çok güzel bir çorba bu. Bayıldım. Bak badem çorbasını bence notunu alın, evinizde bulunsun. Müthiş besleyici bir çorba. Hani çocuğuma çok fazla yumurta yediremiyorum, süt içiremiyorum, badem yediremiyorum derseniz badem mucizevi bir gıda. Kansere karşı koruyucu diyetlerde, kemik erimesine karşı bağırsak çalışması için iyi ama bu bademin bir özelliği daha var. Magnezyum var içinde. Magnezyum şu an bizde gittikçe azalan bir mineral. Çünkü magnezyum ödem çözüyor. Şişliklere iyi geliyor, sinir sistemine iyi geliyor, tansiyonu düşürüyor. Hamilelerin bol magnezyum tüketmesi lazım. Kramplar için ve hamilelikteki eklampsi, preeklampsi gibi ciddi hastalıklara karşı korunmak için her gün 7-8 tane badem yiyebiliyorsanız yiyin. Ara öğünde çok iyi. Seni tebrik ederim. Şahane bir çorba badem çorbası.
Burada da domates dolması yapacağız. Cevizli domates dolması yapacağız. Daha sonra da elmalı havuçlu bir salatamız ve çikolata soslu brownie'miz.
Bir şey söyleyeyim mi? Elmalı havuçlu bir salata yersen yemekten sonra tatlı krizi de olmaz bence.
Elmanın verdiği bir şey havuçta.
Havuç, havuç. Yani belki çok tatlı krizi olanlar yemekte böyle bir salata yerlerse belki çok da tatlı krizi yaşamayabilirler.
Havuçta da şeker olduğu için olabilir.
Şahane.
Yani <laughs> çok teşekkür ederim.
Hadi sana kolay gelsin. İşin çok bugün. Efendim şuraya bir bakalım bakalım günün şifalılarına. Bakınız. Bu arada Twitter'dan çok sorularınız geliyor. Onları da cevaplayacağım. Şimdi bak bir kere mısırı konuşacağız. Şu mısır ne güzeldir ya. Çocukken böyle mısırları vallahi kopartırdık. Bak bak arkadaşım şunu bir çeksene. Şu mısır püskülleri var ya, mısır püskülleri. Atmayın bunları. Kirazın sapı ve mısırın püsküllerini atmayın. Niye? Çünkü idrar söktürüyor. Sistit yazın çok sıktır. Çocuklar veya küçük kızlar, yeni evlenenler balayı sistiti denir. İdrar yolu zoru, idrar yolu iltihapları çok yaygındır. İşte mısır püskülü, hatta biraz zerdeçal, yaban mersini ve kiraz sapı idrar söktürüp idrar yollarını rahatlatır. Böbrek taşı, kumu düşürür. Eskiden bunu böyle kopartırdık koçanla. Karadenizler daha da iyi bilir değil mi Karadenizler? Kopartılırdı. Şöyle mısır püskülü ayıklanır. Şunlar böyle yırtılır. Ondan sonra haşlanır, közlenir. Tadına da doyum olmazdı. Çocukken ne kadar güzeldi bunları tüketmek. Şimdi Haşlanmış mısırımız var, közlenmiş mısırımız var. Tekrar tekrar söylüyorum, bu muhteşem doğa mucizesi mısır püsküllerini atmıyorsunuz. Evinizde çok güzel bir doğal ilaç. Sonra bugün neyi konuşacağız? Asma yaprağını konuşacağız. Şu asma yaprağı, hep yoğurt, süt, peynir diyoruz ya. 100 gram asma yaprağında bir bardak sütten daha fazla kalsiyum var. Ya ne kadar enteresan değil mi? Müthiş, kemiklerinizi güçlendirecek çok kalsiyum demek, kansere karşı korunma demek. Sırf o değil, bugün üzüm çekirdeğini de konuşacağız. İsterseniz bunun dövülmüşünü un gibi olanını alın, isterseniz de böyle alın ama üzüm çekirdeği evinizde mutlaka bulunsun. Biraz sonra uzun uzun anlatacağım. Bin bir derde deva üzümün çekirdeği. Bin bir derde deva, çok faydalı. Şimdi Twitter'dan gelen sorularınız var. Onlardan hemen birkaç tanesini okuyorum. Bir tanesi Fatih İncegül sormuş. Bir anda sırtımdaki kılcal damarlar belirginleşti. At kestanesi yağı fayda sağlar mı? At kestanesi yani veya yabani kestane veya agnukaston diye bunun ilaçları da satılıyor. Hemoroidde ve varislerde çok faydalı. Yağını sürerseniz de bir katkıda bulunabilir. Yalnız yazın varisler artar. Neden artar? Bir, ayakta duranlarda, kamyon, tır şoförleri, minibüs şoförleri, dolmuş şoförleri, yani çok oturanlarda ve oturduğunuz zaman, çok affedersiniz söylüyorum, uzun süre bu suni deri koltuklarda oturduğunuz zaman terliyor. Makat ve popo bölgeniz terliyor. Terleyince sıcak damarları daha da gevşetiyor. O nedenle ara ara mesela duşa girdiğinizde belli bölgelerinizi, koltuk altınızı, saçlı deriyi, bu kasık arası ve makat bölgenizi biraz ara ara ılık suyla, serin suyla serinletin. Oradaki damarlar bir büzüşsün. Ayaklarınızı yukarı kaldırın varis olmaması için ve ayağınıza soğuk duşla masaj yapın. Onun dışında üzüm çekirdeği, agnukaston yani yabani kestane, at kestanesi ve zerdeçal ve özellikle kara halile hemoroidin ve varisin çok iyi bir ilacıdır. Bunlar iyi gelir. Söz Ceyda sende. Bak kaç yıllık tecrübeli bir aşçı var burada.
Evet, kesinlikle öyle.
Aa, estağfurullah.
<laughs>
Hem de Başak Burcu.
Süper.
Süper.
<laughs>
Şimdi ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz hocam? Çikolata soslu brownie'mizi çıkarttım. Çikolatasını üstüne döktüm. O şimdi yavaş yavaş çekecek sosunu.
Bu ıslak kek değil mi ya? Islak çikolatalı kek değil mi bu?
Yani brownie diyoruz biz buna ama ıslak kek de diyebiliriz yani.
Brownie'si. Hı hı.
Yavaş yavaş içine çekecek. Şimdi elmalı havuçlu salatamızı yapıyorum.
Yaşa.
Bu arada domates dolmamızı fırına attım. O oluyor o sırada.
Oh, harika.
<laughs> Bir de çorbamız var. Onu da yavaş yavaş fırına.
Ama şu badem çorbasını bir yap artık. Yani o çok önemli.
Şu salatayı hemen geçeyim.
Benim için bugünün en önemli yemeği bu badem çorbası. Neden badem çorbası? Bak et suyu var. Çok faydalı. Biliyorsun hyaluronik asit ve kolajen içeriyor. Kemikler için, cilt için çok iyi. Et suyu var bir. Dövülmüş badem var ki bademde magnezyum var. Hamileler, büyüme çağındaki çocuklar, kemik erimesi olanlar, kabızlığı olanlar, kansere karşı korunmak isteyenler. Yani badem bin bir derde deva ama kavrulmuş tuzlu badem değil, çiğ badem. Az az alın.
Loşta saklayın. Tam buğday unu, beyaz una hayır ama tam buğday unu özellikle evet diyoruz.
Brownie'miz de tam buğday unundan oldu.
Sen ama çok güzel pişiriyorsun onu.
Paketin üstünde tam buğday unu mu yazar?
Birazcık tereyağı. Tam buğday unu diye yazıyor.
Evet.
Ha.
Evet. Bakın kepekli un değil.
Hı hı.
Kepekli unu önermiyoruz. Kepekli ekmeği, kepekli makarnayı da önermiyoruz.
Neden?
Çünkü o beyaz una kepek eklenmiştir.
Ya da bazen hocam sözünüzü kesiyorum.
Ha.
Estağfurullah.
Kakao falan da koyabiliyorlar. O değişiyor.
Aa.
Evet, tam kepek olmuyor aslında. O yüzden
Ya diyelim ki öyle değil Ceyda. Sonuçta tam buğday unu daha iyi. Çünkü içinde ruşeyni,
evet,
Hı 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 hı.
kepeği, çeperi her şeyle, yani buğdayın yaratıldığı şekliyle her şeyle bütün olan. İşte tam buğday unu bu. Ve kan şekerini hızlı yükseltmiyor. Kabızlık yapmıyor ve B vitamini daha yüksek. Dolayısıyla tam buğday unu uygundur. Şimdi o nedenle bu badem çorbası benim için çok kıymetli. Bir kere yumurtadan dolayı protein var. Sütten dolayı kalsiyum ve protein var. Tereyağı az miktarda sağlıklı. Badem başlı başına müthiş bir bitkisel protein kaynağı. Kırmızı biber de çok yakışıyor zaten.
sütümüz var.
Süt var, işte tam buğday, badem. Çok güzel.
Harika.
Hepsi var.
Hadi yap şu çorbayı ya, çok merak ettim.
Elma nerede burada?
Altında karıştıracağım şimdi.
Ha, altında rendelediniz mi elmayı?
Evet, elmayı iki tane elmamızı yeşil, kırmızı hiç fark etmez.
Yeşil elma.
Yeşil elma olursa daha iyi olur. Hem ekşiliği de olduğu için.
Ekşiliği de olur, evet.
Elmaları rendeledikten sonra biraz limon sıkıyorum çünkü kararmasın diye. Daha sonra havucunu, dereotunu, maydanozunu koyuyoruz. Limon sıkıyoruz. Yoğurt ve sütle, tuz, karabiberle karıştırıp salatamız hazır oluyor.
Ama bu salatanın şöyle bir faydası var Ayşe Hanım. Bazı insanlar yemekten sonra tatlı krizini önleyemiyorlar. Şimdi bu elma ve havuç doğal yolla doğal meyve şekeri var.
Havuç tat veriyor tabii.
Yani o salatayı da yediğiniz zaman biraz sakinleştirir.
Hı hı.
Hatta benim sana önerim, tatlı krizini önleyecek bir salata yapmak için bunu birazcık ya kuş üzümü ya da üzüm böyle azıcık ondan da koyar mısın?
Hı. Hmm, evet. Koyarım tabii tabii.
O zaman o üzüm de ağza tadı geliyor ya, bu salatayı yiyen yemeğin üstüne tatlı krizinin önüne geçmiş olur.
Tamam, tamam hocam.
Hadi biz bunun içine tarifini bir daha yazalım bu salatanın.
Evet,
Tatlı krizlerini önleyen salata diyelim. Bak, tatlı krizlerini önleyen salata diyelim. İçerisine sadece birazcık da ister onu şefeme bıraktım. Ya kuş üzümü ya da birazcık üzüm atar. Mesela bir avuç üzüm buna yeter. Üzüm de hatta aslında taze üzüm de olabilir bu mevsimde ama kurusu daha iyi.
olabilir.
O tatlı ihtiyacınsa.
Ya ben Mersin'e falan öyle bir şey de koyabilir miyiz yoksa?
Şimdi yaban mersini çok da güzel olur ama herkes bulamaz ki yaban mersini. Biz normal üzüm diyelim.
Doğru. Tamam, tamam hocam.
Üzüm herkesin elinde vardır. Ekledik mi üzümü?
Kuru üzüm.
Havuç, elma, yoğurt, limon suyu, süt, tuz, yeşil soğan, maydanoz, dereotu. Bir de onun altına bir avuç da kuru üzüm diyoruz.
Ve kuru, ay pardon.
Tatlı krizlerini önleyen salata oldu. Kuru üzümü de altına ekledik mi harika bir tarif olacak.
Harika.
Ceyda şimdi bize şu badem çorbasını Allah rızası için anlat artık.
Evet.
Tamam. Hatta size şöyle kaşık da vereyim.
Tattırın da lütfen.
Vallahi tatacağız.
Şöyle.
Bana da ayrı bunu Ayşe Hanım'a verelim.
Ben çok severim çorba çünkü.
Tamam.
Badem çorbası içmiş miydiniz daha önce hiç?
Hayır, ilk defa badem çorbası içiyorum.
İlk defa. Vallahi merak. Buyurun efendim.
Tereyağıyla tam buğday ununu biraz kavurdum.
Siz de buyurun.
Alırım.
Ben kaşık şey vereyim mi, tabak ister misiniz?
Tereyağlı unu kavurdunuz.
Evet, tereyağıyla unu biraz kavurdum. Çünkü unun o kokusunu atabilmek için tam buğday ununu. Tam buğday ununu kavurduktan sonra içine
Şu ucundan da alayım mı ben?
Lütfen.
toz bademini attım. Bir 5 dakika daha toz bademle birlikte kavurdum. Kavurduktan sonra içine et suyunu koydum.
Çok güzel badem tadı.
Et suyuyla iyice çırptıktan sonra o tane topakla gitsin diye çırptım. Daha sonra sütünü ekledim. Sütüyle biraz daha kaynattıktan sonra yumurta sarısı ve limonu, yarım limonu ayrı bir yerde çırpıp tenceremizi kenara alıp içine döküp biraz daha karıştırdım. Ve sonra hazır.
Terbiye
Beğendiniz mi?
Evet, terbiye yaptım.
yaptınız denir o. Çok beğendim.
Beğendiniz mi? Vallahi ben de çok beğendim Ceyda.
Çok beğendim. Benim tek itirazım et sevmediğim için et suyuna.
Et suyu mu? Et suyu koymasaydı ne konurdu buna?
Normal süt ve su.
Süt ve su.
Süt ve su.
Yani 3 su bardağı su, 2 bardak da süt koyabilirim.
Ama sizin torunlarınız var ya, mesela bu torunlarınız için müthiş besleyici.
Biliyorum, yapacağım hemen.
Şimdi badem, et suyu, yumurta, süt. Yani neredeyse bu çorbadan iki kase iç, bütün besin değerlerini karşılıyor.
Hemen yapacağım. Evet.
Vallahi Ceyda sana kocaman bir alkış.
Ay, teşekkür ederim.
Bu badem çorbasını ben çok beğendim. Harika.
Teşekkür ederim. Bunları her gün içirin. Bir misli çabuk büyürler mi? <laughs>
<laughs>
Evet. Şimdi bakın badem çok önemli gerçekten.
Evet, badem çok severim zaten.
Badem çok önemli. Ceyda bir şey soracağım. Şu asma yaprağını hep tüketin diyorum ya.
Tabii.
Şu asma yaprağını mesela atıyorum şimdi komik duruma düşmeyeyim de.
Evet.
Mesela bunu ince ince kıyıp ıspanak gibi, semizotu gibi bir çorbanın içine koyabilir misin?
Ha, ben de onu.
Koyabiliriz. Hatırlıyorsanız biz burada şey de yapmıştık. Dut yaprağı ve pazı asma yaprağıyla salata da yapmıştık.
Evet.
Çorbanın içine de koyabiliriz.
Ama yine haşladıktan, bir dakika haşladıktan sonra.
Her şey. Evet, biraz haşladıktan sonra, çünkü biraz geç haşlandığı için çorba daha önce oluyor. İlk önce sizin daha demin yaptırdığınız gibi yine bir sıcak suyun içine 60 saniyelik kadar tutup ince ince doğrayıp çorbamızın içine atabiliriz.
Peki şimdi bizim herkesin ağzını sulandıran bir şey var burada. Burada.
Hı.
Şöyle bir şey var. Esmer esmer.
Çikolata soslu brownie, ıslak kek dediniz.
Sen brownie dedin, ben ıslak kek dedim.
Hepsi olur.
Bu tezgahın kötü adamı.
Of. Vay vay vay. Kötü adamım şimdi ara sıra da yani şimdi ara sıra da bak bak arkada kameramanlar, reji ekibi benim benim diyorlar.
O taraftan benim benim diye bağırıyorlar. <laughs>
Bakın. Peki bunu nasıl yaptın?
Hocam bunu da çikolata yine %70 oranındaki, evet bitter çikolatamızı benmari usulü erittim.
%70 bitter çikolata.
Erittikten sonra içine sütünü, çok az şekerini koyup iyice karıştırdım. Bir su bardağı kadar kenara ayırdım. Çünkü ıslak kekin üstüne dökebilmek için. Daha sonra içine tam buğday unumuzu, çok hafif yine vanilyasını, kabartma tozunu koyup diğer sosla birlikte karıştırıp, kakaoyu da koyup karıştırıp tepsimize döktüm.
Pişirdim. 180 derecede 25 dakika pişirdikten sonra yarım ayırdığım o sosu da üstüne döktüm. Ve böyle oldu.
Süper. Bir de tatlı krizlerini önleyen salatayı da anlat bize.
Muhteşem bir kötü adam.
Tatlı krizlerini önleyen salata.
Salatamızda yine elmamızı rendeledim. Yeşil elma, kırmızı elma fark etmez ama yeşil elma hani ekşi olduğu için tercih edilebilir. Yeşil elmamızı rendeledim. Limonla kararmaması için üstüne döktüm. Havucumuzu rendeledim. Taze soğan, maydanoz, dereotu, yoğurt hepsini iyice karıştırdım. Çok az da süt koydum. 2 yemek kaşığı kadar da süt koydum. Karıştırdıktan sonra da üstüne de üzümle süsleyip servis ettim.
Vallahi harikasın.
Dolmalarımız da pişiyor. Onu da birazdan çıkartacağım.
Peki.
Mantarla cevizimizi robottan geçirdikten sonra içine domatesimizin içini çıkarttığımız o içleri de koydum. Daha sonra kuru soğan, kekiğini, her şeyini, tuzunu, bütün baharatlarını koyduktan sonra içine boşalttığım domatesin içine koyuyorum. Yağlı kağıtla bir üstünü sarıp sonra alüminyum folyo ile ısısını koruyacak, daha çabuk pişecek şekilde kapatıyoruz. Cam şeyimizin içine, tepsimizin içine. 180 derecede 30 dakika pişirdikten sonra dolmamız hazır.
Ceyda'nın şu yemeklerine bakınız. Badem çorbasını ne olur yazınız. Müthiş şifa kaynağı. Çocuklar, hastalar, herkes için tadı da çok güzel. Endersaraç.com.tr'de hepsinin tarifleri var. Ceyda'nın müthiş yemeklerinin. Tatlı krizini önleyen salata. <laughs> Ceyda.
Islak kek sizin, ıslak kekin.
Hadi brownie olsun ve döktürdün.
<laughs> Cevizli domates dolması.
Vallahi döktürdün ya, helal olsun.
Evet, teşekkür ederim. Sağ olun.